Arkadaşlar merhaba. Polat. Polat'la Baraz yavaş yavaş artık da birbirlerine alışıyorlar. Yani böyle giderse gerçekten harika olacak. İnşallah böyle devam eder. Böyle devam etmezse bunlar birbirlerini mahvederler. Şimdi yarın öbürsü gün Baraz'a salındığı zaman elbette kavga ederler. O zaman daha çok kötü olur. Polat yaramazlık yapıyor. Polat öyle bir şey sakın yapmayasın oğlum. Polat. Bak. Soros'a bak. Soros da daha çok tepki veriyor. Polat sen kaşınıyor musun Polat? Soros'a bak. Soros sanki hakemlik yapıyor. Soros baba. Polat yukarıdan kaçtı geldi. Zor burada önünü aldım ya. Yoksa direkt dalacaktı ona. Yani arkadaşlar Baraz da böyle kötü bir hayvan değil. Baraz çok kaliteli bir hayvan. Dolgun, uzun, sallı. Yani Polat da aynı şekil. Yani Polat da korkmuyor. Polat da mesela yani çok şey uysal bir köpek ama tepesi attığı zaman hiçbir şey dinlemiyor. O yüzden Baraz. Baraz da çok uysal. Baraz da öyle kolay kolay kavga etme taraftarı değil. Ama Polat işte durmuyor. Polat'ım bugün hava çok güzel, güneşli. Kaç gün yağmur falan yağdı. Mahvetti buraları. Baraz. Ne haber oğlum? He? Nasıl geçti günün? Aslanım benim. Aslan oğlum. Soros, Soros baba. Soros <laughs> Baraz'dan çok güzel oyun oynuyor. Dün de öyle güzel bir oyun oynadı. Bu da Soros'a karışmıyor. Yani ilk geldiği gün tepki falan iyi gösteriyordu. Şu anda alıştılar birbirlerine. Alıştıkları için hiçbir sıkıntı yok. Zana da ileride. Maşallah Zana'nın yavruları ayaklandı. Artık yürüyorlar. Şimdi göstereceğim size Zana'nın yavrularını da. Baraz. Polat akıllı ol oğlum. Ay benim aslan oğlum. Benim aslan oğlum. Soros. Soros. <laughs> Orta şeytan, şeytan. Şeytanlık yapıyor. İşi gücü şeytanlık yapma. Birbirine düşürmek Polat'la Baraz'ı. Git o tarafa. Bu sefer de gelip benimle kavga ediyor.
Gel oğlum. Baraz. Barazım. Koçum benim. <laughs> Soros çekiniyor onun yanına fazla gitmekten. Ama Polat da öyle değil mesela. Polat'ı kombi her tarafına dişliyor. Boğazının altından atıyor yere. Ama bunda pek fazla bir cesaret gösteremiyor. Gel. Hele gel bir gidelim. Gidelim bir zananın yavrularına bakalım. Barazım gel. Bir gidip bir zananın yavrularına bakalım. Akıllı ol Baraz. <laughs> Dün baktım oradan, evin oradan izliyordum. Yani maşallah öyle bir güzel eğitiyordu ki Soros'u. Benim bile gelip oynayasım geldi Baraz'la. <laughs> Aslanım benim. Akıllı ol oğlum, akıllı ol. Tamam. Kıskanç, kıskanç, kıskanç Soros. Boğaz altı tutuşu Polat'tan öğrenmiş. Bakalım Baraz buna ne öğretecek. Gel oğlum, gel Baraz'ım. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? He? Yavrulara mı bakıyorsun? Gel dışarıya gel. Gel dışarıya. Gel. Hadi çık dışarıya. Nasıl? He? Tamam, dışarı çıkar mı bilir misin oğlum? Haydi. Tamam, bir dışarı çık. Dışarı çık, bir yavruları görelim. Arkadaşlar şöyle aslan parçaları. Yani gitgide büyüyor. Sana uykun mu geliyor kızım? Şşt, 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 şşt. Canavar. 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 Bu aynı annesine benziyor. Şşt, aslan oğlum benim. Şu göğüs yapısına bakın arkadaşlar. Maşallah yani duruşu. Dün geldim yanlarına. Şu ayakta olan gösterdim. Bana horluyor. Bu bir tanesi de havlıyordu. Yani böyle fenalık olarak aynı analarına çekmişler. Yani benim de tam istediğim şekil. Çok güzel. Hadi git ye. Hadi git memeni ye. Zana maşallah yavrularına çok güzel bakıyor. Soros, ne yapıyorsun sen orada? Hele gel oğlum.
Gel. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeninizi, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanetsiniz.